Algı operasyonları devam ediyor. Başımız dik, sıkıntı yok.
Son günlerde ardı ardına gelen algı operasyonlarına bir yenisi daha eklendi. Polisler bir kez daha hedefteydi.
Allah'ın izniyle
Hadi Rabbim yar ve yardımcın olsun inşallah.
Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasyonunda yürütülen yasa dışı dinleme soruşturması adı altında 12 ilde belirlenen adreslere günün ilk ışıklarıyla birlikte baskın düzenlendi. Aralarında şube müdürü, amir, başkomiser ve polis memurlarının bulunduğu emniyet mensupları evlerinde meslektaşları tarafından gözaltına alındı.
Algı operasyonları devam ediyor. Başımız dik, sıkıntı yok. Başımızı önümüze eğdirecek hiçbir işimiz olmadı.
17 Aralık'tan sonra 4 kez yeri değiştirilen istihbaratçı polislerden Mehmet Zeki Çınar'ı eşi uğurladı. Üzgün değildi. Alnımız ak dedi.
Yani bizim alnımız ak, başımız dik. Üzülmüyoruz. Gittikleri gibi tekrar geri gelecekler alnlarının akıyla inşallah.
Sevgi Çınar gelinen durumu anlatmak için geçmişle bugünü kıyasladı.
Eşim işte gördüğünüz gibi hukuksuz bir işleme tabi tutuluyor. Bizim eşlerimizin çalıştığı dönemlerde kanunsuz hiçbir iş yapılamıyordu. Yani sürekli hırsız avcılarıydı, terörist avcılarıydı. Onların dönemlerinde sokaklarda terör örgütleri gösteri yapamıyordu. Yani devletimizin düştüğü durumu gözler önüne seriyor yani durum, şu anki durum.
Şu an nerede görev yapıyordu?
Şu anda adliyede çalışıyor.
Çınar'la birlikte gözaltına alınan polisler sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Bu sırada sevenleri onları yalnız bırakmadı. Emniyet binasının karşısında toplanan kalabalık sloganlarla polislere destek verdi.
Yaşasın cehennem, zalimler için yaşasın cehennem.
Hakkında gözaltı kararı bulunan İstihbarat Şube Eski Müdürü Yaşar Eren de oradaydı. Avukatıyla birlikte teslim olmak üzere emniyete geldi. Yaşananlara tepki gösterdi.
Hukuksuz ve hakim kararı olmadan hiçbir işlem yapmadığım için gönül rahatlığıyla kendim gelerek teslim oldum. Bugün burada hakimlerin vermiş olduğu kararları uyguladığım için göz altındayım. Başka herhangi bir gerekçe, herhangi bir durum söz konusu değildir.
Twitter fenomeni Fuat Avni bunu da bilmişti. Operasyonun yapılacağını gece yarısı Twitter hesabından duyuran Fuat Avni, operasyona AKP il yönetimindeki bazı kişilerin dinlenmesini gerekçe gösterdi. Gaziantep'teki operasyondan saatler sonra bir operasyon haberi de Şanlıurfa'dan geldi. 2007 ila 2014 yılları arasında İstihbarat Şube Müdürlüğü'nde görev yapan polislerin usulsüz evrak düzenleyerek farklı isimlerle yasa dışı dinleme yaptıkları iddia edildi. Söz konusu dönemde görev yapan ve haklarında yakalama kararı çıkartılan Emniyet İstihbarat Şube Müdürleri, emniyet amirleri ve komiserlerle birlikte 14 kişi Şanlıurfa'nın yanı sıra tayinlerinin çıktığı Gaziantep, Ankara, Erzincan, Afyon, Malatya, Eskişehir, Tekirdağ, Adana, Konya, Bayburt ve Sivas'ta gözaltına alındı.